Bitcoin yükselecek mi, yükselmeyecek mi?
Evet, şu anda bir yön arayışındayız. Ee, bu soruyu ben de soruyorum bütün yatırımcılar gibi. Şu an net bir şey söylemek için erken. E, fakat Fidelity'den, yani en büyük e, üçüncü Bitcoin E T F'ine sahip şirket ve elinde yüz elli üç bin sekiz yüz kırk iki tane Bitcoin tutan şirket, e, orta vadeli bakışını pozitiften nötrale çevirdi. Bu da bize, e, Bitcoin'in bir süre daha akümüle olacağını, düşebileceğine dair bir işaret, bir ipucu olabilir. Şu anda altmış yedi bin doların biraz altında fiyatlıyoruz. E, E T F'lere bakacak olursak E T F'lerde düşüşün başladığı tarihten itibaren, yani, e, Mart'ın ortasından itibaren bir hacimsizlik mevcut. Yani burada şey diyebiliriz, E T F'lere ilgi birazcık azaldı. Bitcoin'in en büyük iki hikayesinden biriydi E T F'ler. O yüzden ilginin azalmasıyla birlikte Bitcoin'in fiyatında bir güçsüzlük görmeye başladık. Aynı şekilde kurumsallar da, e, alımlarını azalttılar. Birazcık ivme kayboldu. Yaşadığımız son yükseliş altmış üç bin bölgesinden işte altmış yedi bin bölgesinde olan daha çok, e, küçük yatırımcının, e, alış baskısıyla gerçekleşti diyebiliriz. Tabii ki orta vadeli, uzun vadeli baktı-, baktığımızda boğa dönemi hala devam ediyor diyebiliriz. Bunu da aşağıdaki grafikte, e, şöyle görebiliriz. Ortalama maliyetlenme elli dokuz bin dolar seviyesinde. E, ortalama maliyetlenme boğa dönemlerinde destek seviyesi, e, ayı dönemlerinde de direnç seviyesi olarak çalışabiliyor. Bu açıdan bizim için önemli. Zaten geçtiğimiz düşüşte de o bölgeden, o bölgeye yakın bir bölgeden, e, tepki aldık. E, şöyle bir şey de var. Boğa dönemi devam ediyor dedim. Çünkü önceki boğa dönemlerinin, bu önümüzdeki grafik iki bin on beşten yana grafik. Ve buradaki longların shortlara göre çok daha fazla olduğu, çok daha fazla karlılığa sahip olduğu noktalarda biz düzeltmeler, büyük düzeltmeler görüyoruz. Şu anda öyle bir şişkinlik söz konusu değil. Hatta bu son düşüşle birlikte bu birazcık daha iyileşti bile diyebiliriz piyasalar adına. Ee, aşağıda da şeye bakacak olursak, İnsan birazcık inebilir miyiz? Evet, likidasyon, e, seviyelerinde altmış altı bin dolar bizim için önemli bir seviyeydi. Orayı geçtik. Oradaki likidite alanı. Şu anda, e, dikkatle izlememiz gereken, e, yukarıdaki likidasyon alanı yetmiş bir bin beş yüz yetmiş üç bin dolar bölgesi arasında bulunuyor. Burada yaklaşık bir milyar doların üstünde bir likidasyon var. Yani oraya giderse fiyat bir milyon, bir milyar doların üstünde bir short likidasyonu gerçekleşecek. Bu açıdan oraya ben, e, gitmesini beklemesem de bu likidasyon belki de alınmak isteyince, istenebilir. E, bir mum, bir iğne görebiliriz oraya.
Sırada ne olabildiğimizde tabii ki e, şu anda Bitcoin'in Amerikan borsasıyla korelasyonu daha güçlü olduğundan bahsetmiştik ve daha ileride de öyle olabileceğinden bahsetmiştik. Bu açıdan e, risklerin varoluşu, işte geçtiğimiz gün, dün sanırım Amerika'dan doksan beş milyar savaşta olan ülkelere bir yardım geldi. Bu da tabii ki e, savaşı yakında çok e, sonlanmayacağına, daha devam edebileceğine, risklerin devam ettiğine bir işaret. Bu açıdan e, ben çok olumlu bakamıyorum. E, Mart'ın başından, ortasından bu yana bir düşen trend içindeyiz.
Hı hı.
Buradaki şimdi önemli seviyeler yeşille işaretlediğim seviyeler olacak. İlk hedef altmış sekiz bin beş yüz olabilir yükselişin devam etmesi halinde. Sonrasında da yetmiş üç bin dolara kadar olan likidasyon alınabilir diye düşünüyorum. Fakat e, burada çok olumlu olamıyorum açıkçası. Ben daha fazla short yönlü pozisyon bakacağım. Ee, yakın zamanda, yani kısa vadede altmış beş bin dolara bir geri çekilme görürsek oradan da küçük bir long deneyebilirim. Buradaki yeşil bölgelere kadar, direnç bölgelerine kadar.